Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Baharın gelmesiyle birlikte yine sizlere ot videoları çekmeye devam ediyoruz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup zili tümü olarak işaretlerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizleri bekletmeden hemen otları toplamaya başlıyoruz. İstanbul peziğimizi, tavuk budumuz. Çok hızlı almayalım aşkım.
İstanbul.
Baharın gelişiyle birlikte her türlü ot çıkıyor arkadaşlar doğada. Ee, mesela burada tavuk budu. Dur yavaş anne. Bir dakika. Evet. Buradan hemen İstanbul peziklerini alalım. İstanbul peziklerini börek yaparken kullanabilirsiniz.
Yemeğini de yapabilirsiniz.
Cacını da yapabilirsiniz.
Cacığını falan. Bunlar tavuk butları. Daha bunlar yeni büyüyorlar. Gerçi hepsi yeni büyüyor da.
Diğerleri biraz daha, özellikle kuş ekmeği otu hemen şurada var. Bakın burada çiçeklenmeye bile başlamış.
Bunlar da şeyler. Dere mi diyorlar? Evet.
Tere. Burası bahçemiz arkadaşlar.
Geçen. Geçen.
Geçen seneden kalan tereler, ondan sonra marullar, rokalar mevcut. Hatta soğanlarımız bile var. Bakın şöyle. Bunlar İstanbul pezliklerinin ilk çıkış anları. Daha sonra şu şekilde oluyorlar.
Daha çok böyle domatesin fidesinin ilk çıktığı ana benziyor.
Biber, biber fidesi.
Ve ardından şu şekilde büyüyorlar.
Zaten ikişer yaprak çıkartıyor bak. Bu iki yaprak hep iki iki çıkartıyor. İki buradan, iki buradan. Çift çift çıkartıyor yapraklarını.
Ardından şu hale alıyor. Ve daha büyüğü de burada. Evet. Bahçemiz tavuk butları yönünden çok zengin. Şöyle tavuk butlarını göstereyim.
Halime, hindi bağlar var.
Geliyorum. Hemen hindibağlara gidelim. Hindibalar çok çabuk çiçekleniyor. Burada da çiçekli halini görüyoruz. Hemen buradakileri alalım. Hindiba ile e, bizim karaoğluk dediğimiz otu çok fazla karıştırıyorlar. Birbirlerine evet benziyorlar ama karaoğluk dediğimiz ot arkadaşlar buna göre daha kalın. Özellikle şu e, şu kısımları biraz daha kalın ve yaprakları buna göre
Bundan biraz daha sert olur. Bu daha böyle şeffaf, yumuşak. Bir de ikincisi e, karaoğluk böyle hemen çiçek açmaz. Büyür ortasından. Sonra o da sarı çiçek açar ama böyle pıtır pıtır. Daha büyük bir marul şeysi gibi olur. Ya o şeye benziyor aslında. Şu mor hindibalar var ya.
evet.
Buna değil de mor hindiba şeysinden, familyasından. Onun gibi açıyor. Bu hemen çiçek açıyor ve bu arada da ben çiçekli de almıyorum. Hindibalar bir de şey, hem tohumundan hem de kökünden uzun yıllık bitki. Yani böyle aldığımızda hiçbir sıkıntısı olmaz. Bunlar da tavuk butlarımız.
Ha, roka. Burada arkadaşlar roka çıkmış. Dediğim gibi geçen seneden böyle kalan, hatta bahçenin şöyle genelini göstereyim. Geçen seneden bu şekilde dikmiş olduğumuz marullar, e, rokalar, tereler çıkıyor. Ve buradan hemen rokayı alıyoruz. Çünkü rokayı ben çok seviyorum. Yeşilliklerden en çok rokayı çok seviyorum. Bu yüzden onları çok es geçmiyoruz. Hemen tavuk butları. Bakın burada yavşan otunun yanında tavuk butları bolca var.
Dur göstereyim. Taze taze.
Evet. Buradan biraz da marul alalım. Marulla tavuk butu, tavuk budu bir arada.
Tamam, yeter.
Evet. Bugünlük arkadaşlar bu kadar otumuzu topladık. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.